Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sadece topi tanem yiyorum. Part, part ikiden part bire az önce geldim. Bakın topi tanemiz de burada. Çikolata yani bu. İstediğiniz siz de alabilirsiniz. Tadı çok güzel. Ben sevdim. Siz de bayılabilirsiniz belki. Belki siz de seversiniz. <laughs> Şimdi yiyoruz arkadaşlar. Oh. Ay, kusura bakmayın arkadaşlar. Telefon düştü. Dizime koyuyorum o yüzden. <laughs> Bakın şöyle gördüğünüz gibi bir tane elimde görüntüsünü göstereyim. Güzel. Kendi paketi de böyle. Paketi böyle. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz.